Dolandırıcıların tuzağına bu kez ünlü manken Elif Ece Uzun düştü. O dolandırıcılar elimizde ifşa görüntülerin var diyerek hazırladıkları linke tıklamasını istedi. Linke tıklayan mankenin başına gelmeyen kalmadı.
beş bin liraya yüz bin lira vereceğiz gibi bir ilan oluşturuyorlar.
Binlerce lira vurgun gerçekleştiriyorlar.
İnanmışlar ve yatırmışlar gerçekten.
Ünlü manken Elif Ece Uzun'un sosyal medya hesabı ele geçirildi. Adı az daha dolandırıcıya çıkıyordu.
Akşama doğru bir telefonlar gelmeye başladı, inanamazsınız. Neredeyse böyle beş yüze yakın telefon aldım. Bana gelen mesajları falan okuyorum, çok şaşırdım. Sanki ben parayı almışım.
Özellikle son bir haftadır ünlü ünsüz herkesin hesabını ele geçiriyorlar. O dolandırıcıların son kurbanı da manken Elif Ece Uzun oldu.
Bula bula da beni buldu.
Bakın o tuzağa nasıl düştü.
İşte bizim elimizde fotoğrafların var, ifşa fotoğrafları, haberin var mı gibi bir mesajla sayfayı tıklattırıp onların hesabını da ele geçirmişler. Bir hesap numarası verilmiş, o hesap numarasıyla birçok kişiden para toplanmış. Bana gelen mesajları falan okuyorum, çok şaşırdım. Hani sanki ben parayı almışım gibi, halbuki mağdur durumda olan benim.
Elif Hanımsa sosyal medya hesabının dolandırıcılar tarafından ele geçirildiğini kendisine gelen telefonlarla anladı. Birçok kişi ona dolandırıldık dedi.
Şey yazmış bir tane kadıncağız, çok üzüldüm hatta, ikiz çocuklarınızdan çıksın falan filan, bizim dünyadan haberimiz yok.
Bunu duyar duymaz da karakola şikayette bulundu.
Valla inşallah bir an önce çözülür çünkü ben de üzülüyorum. Benim yüzümden başkaları mağdur oluyor. Oysa ki benim hiçbir suçum da yok. Hesaplarımın hiçbirine erişemiyorum. Maillerimin hiçbirine erişemiyorum.
Mesajlarınız, fotoğraflarınız.
Her şeyim ve benim başıma ne geleceği daha benim de belli değil. Şu an zaten dolandırıcı diye böyle bir duruma düştüm.
Yöntemse oltalama yöntemi. Dolandırıcılar sosyal medyanıza bir link gönderiyor ve o link genelde merak uyandıran ifadeler oluyor. Yani fotoğraflarınız ifşa oldu, bu linke tıklamanız lazım, para kazanacaksınız gibi. O linke tıkladınız, yandınız. Çünkü hesabınız o dolandırıcıların eline çoktan geçmiş bulunuyor. Uzmanlarsa uyarıyor, bilinmeyen bir linke tıklamak başınıza dert açabilir, aman dikkat diyor.
Bir tıkla hem sizin hem de çevrenizin hayatı kararabilir.
Lütfen size yalvarıyorum, o hesap artık benim değil. Lütfen orada yazan hiçbir şeyi ciddiye almayın ve asla inanmayın.
Instagram'ın güvenlik ayarlarından sekiz haneli kurtarma kodunu alacağız. Bu yedek kod alıcılığıyla hesaplarımız bir şekilde siber hırsızların eline geçiyor olsa bile bu yedek kodlar bizim hayatımızı kurtaracak.
Allah herkesi korusun. Ramazan günü kim yapıyorsa da bir an önce belasını bulsun. Böyle bir şey olabilir mi ya?